Burası İstanbul'u e, tepeden gören, İstanbul'un en yükseği, en yükseği olan bir yer Çamlıca'da. Tabii bu kuleyle yaptığımızda daha önceden burada bir sürü görüntü kirliliği yaratan metal e, ormanlar vardı, metal direkler vardı. Bunların hepsini temizledik ve İstanbul'u bir görüntü kirliliğinden de kurtarmış olduk ve bütün buradaki yayın yapan radyoları da tek kulede birleştirmiş olduk.